Oha!
Yerleştirildi.
Durun durun.
Öldük herhalde.
Etkisizleştirildi.
Lan kendimi ISO zannediyorum.
Hadi be, vurdu beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda sağda.
Abi şu neon iyi ya.
Hedefi.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Aha, ultim geliyor.
Raze oynamayı özlemişim ha. Vallahi özlemişim, billahi özlemişim.
Ultim hazır.
Ultim
Abi neon hile, neon.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım birini.
Burak abi dayan, geldik.
Hadi, vurdular beni.
Yerdesin.
Soldalardı, soldalar.
Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
O da oradaydı. Helal.
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ares çekmişler.
Hedefi bu.
Hiç karşılaşmıyor sana.
Bir tane aldım en azından.
Abi hile.
Anne dur.
Abi arkası dönük adam beni vurdu.
İki kişi vermemiz kötü oldu ya.
Hedefi bu.
Hadi be.
Korkudan iki kişi pikliyorlar.
Aynen.
Başlatırım adamları.
Titreyin.
Alırız biz bu maçı ya, vermeyiz biz bu maçı onlara.
Burada.
Odaklanın.
Hadi be.
75 sage.
Bomba! Ben kaçar. Dikkat! Dostlarımı yok edemezsiniz. Çanta yolda.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sağımdaymış.
Ultim hazır.
Mermi.
Sağımda olmasaydı ben onu yapacağım.
Hadi bakalım. Yerde.
Ulan be.
Döndüm abi ayağa.
33 Sage, 234
Ultim var. Ben işlerinden bir tane çekebilirim.
Çek abi, ben de hızlı gireyim o zaman.
234 Phoenix.
İnşallah arkada taret yoktur ya.
Durun.
Hedefi bu.
Çekil.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım.
Spike
Dur beni buradan
Aldım.
yerleştirildi.
beklemiyorlar.
Ve sona geldik.
Çık çık çık.
Zayıflatıyorum.
At abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solda. Hah.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Ya burnumu kaşıyordum ya.
Hedefi. Mermileri durduruyorum.
Dolduruyorum. Geri bas.
Ya bak bu Phoenix hep şansa bala vuruyor ha.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Spike yerleştirildi.
Oba. Şimdi Enes sen nereye bakacaksın?
Ben buraya bak.
Tamam, ben çıktığım anda silah sesi duyduğun anda çık.
Bırak abi B'ye git B B.
Ben sana çık diyeceğim, tamam mı? Çık gelirlerse.
Nereye çıkayım?
Yani oradan çıkıp adamlara saldıracaksın. Gelirlerse ama bak. Çık diyeceğim ben sana.
Bırak abi chat'e de bakmıyor ya.
Çık.
Odaklanıyorum.
Neon'a da vurdum. 84 Neon, 26 Sage.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi ben saklanıyorum.
Sen niye çıkmadın ki benimle aynı anda?
Bomba dostum yolda.
Abi sersemlettiler beni.
Ya ne ara geldin oradan ya?
Çekilin yoldan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Ben kalkanımı açmam lazım ama.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme. Hızlı hızlı.
Tamam gördüm.
Nerede?
Odaklanıyorum.
7 7 7.
Şimdi. Helal.
Aldım aldım.
Bak benim o iki kişi vurmam çok iyi oldu ultiyle. Şimdi asıl eğlence işte şimdi başlıyor. Hadi bakayım.
Ben de öldüm.
Yine info verdim soldaki diye, soldakine bakmadan yine öldüm.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Hedefi bu.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Dengesizleştiriyorum.
Bomba. Çanta yolda. Düşman. Çanta yolda.
Git başımdan.
Ya de git.
Ne görecekler ki?
Phantom vardı onda.
Spike yerinde.
Daha da yedik.
Buraya dikkat.
Sage'in öldüğü yerde Phantom var. Yani şurada. Gördüm Burak abi.
Bir düşman kaldı.
Sıradaki.
Helal.
Arkadan gelmiş, arkadan gelmiş. Bizim girdiğimiz yerden.
Ya 3 kişi aynı anda pikleyin.
Helal.
Hepsi gitti.
Ya.
Ben kaçar.
Odaklanıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Alın size. Hızlı hızlı.
Spike bende.
Zayıflatıyorum.
Kestirmeden. Bomba!
Sol dipte, sol dipte.
Spike'ımız düştü.
Böyle patlatırım işte seni.
Spike B'de düştü.
Ulan sağımdaymış ya.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çaldı ya.
Oldu.
Beyne kaçarsa alır bu.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Kaçamadı.
Ne görecekler ki?
Alın size. Pert oldu.
Ultim hazır.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Spike'ımız düştü.
Ya abi yukarıdaymış.
Spike A'da düştü. Spike ben.
Yetersizsin.
Kendi base'inden dönüyor.
Odaklanıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal.
İşte bu iyi geldi.
Sage'leri Odin almış bu arada.
Bomba!
Sol yakın.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Dolduruyorum.
Uğraşlayacak, uğraşlayacak.
Bomba dostum yolda.
Hedefim. Dikkatimi dağıtmayın.
Ortada düşman var.
Alamadım ya ultiyle.
Dolduruyorum.
Kadar.
B'de düşman var.
Abi sağım sende. Aa geldi.
Ne görecekler ki?
Nereye gidiyoruz?
Dengesizleştiriyorum.
Ben kaçar.
Abi.
Odin çekmiş.
Spike B'de düştü.
Çanta yolda.
Odin al.
Çanta yolda.
Ben diğer ultiyi çektim.
Hadi be, vurdum ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim hazır.
Ağzımın üstüne attı patlatmayı ya.
Duvar kurdu.
Neon burada, Neon burada. Neon burada.
Hadi hadi.
Spike base'de.
B'de düşman var.
Yön nerede?
Odaklanıyorum. Siper oluşturuyorum. Zayıflatıyorum. Spike'ı aldım.
Uluç abi bana doğru gelsene.
Öyle yapıyorum.
Süper.
Bu ölmemen lazım.
Burada değildir değil mi?
Olabilir abi, dikkat etsen de.
Yukarı kurayım değil mi bu sefer?
Kur abi, kur istediğin yere.
Buradan geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.